Kalça kasın devreye girmeden core çalışırsan bel ağrısı kaçınılmaz olur. Doğru kalça aktivasyonuyla belini koru, hareketi güçlendir. Hazırsan harekete geçelim. Sırt üstü yattım, ayaklar geniş ve açık. Ardından bel boşluğumu kapadım. Pelvis nötral pozisyon. Pelvisten başlayarak yavaşça yukarıya doğru kaldıracağım. Kollar yanlarda, omuzlar geride ve aşağıda. Bu yok biliyorsunuz. Hop bastırdım. Göğüs kafesimin alt kürek kemiklerim yerden kalkmıyor. Omurgayı teker teker bıraktım. Tekrar teker teker. Kalça aktif, karın içeride. Ayaklar hep açık. Bu şekilde olmuyor indirdiğimde. Hep açık, stabil ve sabit. Hareket esnasında kalçanı kontrol edemiyorsan beline ciddi yük biner. Kalçan devrede değilse koru güçlendirmek pek de mümkün değil. Sen de bu hareketi kaydet ve uygula. Sorun varsa yorumlarda buluşalım. Görüşürüz.